Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 15 Nisan 2024 saatlerimiz 18.30. Bir müddet ara vermiştik arkadaşlar. Videolarımıza yani aslında bir gün ara vermiştik. Bundan bir gün önce hemen video iletmiştim size. Elimden geldiğince yine yayınlara devam etmeye çalıştım ama ister istemez ailemize, kendimize, tatile bir miktar hep yani herkese zamanı bölmeye çalışıyor insan. Başka türlü çaresi yok bu işin, öyle söyleyeyim size. Rengimin de kararmasının sebebi dışarıda köy ortamında oğlum var benim de, ona vakit ayırmaya çalıştım. Onun peşindeydim. Küçük çocuğu olanlar bilir işin açıkçası. Onun dışında da elimizden geldiğince dinlenmeye çalıştık diyebiliriz. Yorumlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalıştım. Kalanlar var. Onları da cevaplandıracağım yine yorumlar kısmından. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Beğeni ve yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum arkadaşlar. Bunun yanı sıra da abone olan arkadaşlara da çok çok seviniyorum. Ne kadar abone olunursa o kadar 20 bine kadar yaklaştık. Binlerden, yüzlerden, 200'lerden takip edenler var. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yolları düşenlere de kesinlikle elimden geldiğince hep her daim iletmeye çalışıyorum buradan. Bekliyorum, memnun oluyorum, mutlu oluyorum gördükçe. Yoğunluk içerisinde elimden geldiğince tabii ilgilenmeye çalışıyorsun bazen ama boş olduğum müddetçe çay, kahve, sohbet, yani insan insana her daim bir şeyler paylaşmak gereği duyması lazım bana kalırsa. Bilginin zekatı der bir güzel abim yine takipçilerden gelenlerden söylemişti. Harbiden bilginin de zekatını vermemiz lazım ki doğru bir iş yapalım bana kalırsa. Durum böyle. Piyasalara geçelim artık. Piyasalarda durum ne? Dolar TL'deki yatay yükseliş seyri devam ediyor. 32.76 serbest piyasada dolar TL'yi görmekteyiz. Şu an için dolar TL'de 33'lü rakamlar bu hafta için zorlanacaktır diyebilirim. Serbest piyasada 33'lü rakamları tekrardan bize göstereceklerdir diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber dolara yatırım sağlamıyorum. Yani dolara da yatırım yapmıyorum. Fakat dolar borcu olanların dolar borcunu hemen ödemesini öneriyorum. Çünkü dolar TL'deki ivmeler belli. Kademeli bir şekilde burada 35,5-36 rakamlar olacak gibi duruyor. O yüzden de dolar borcu olanların en yakın zamanda ödemesini öneriyorum. Bu arada ekleyeyim, sizin sayenizde kanallar geliyor. Birçok kanal bugün Bengi Türk olsun, A Haber olsun, Kanal 24 olsun. Farklı farklı kanallardan yine gelenler, yerel kanallardan gelenler oldu. Herkese fikirlerimi iletmeye çalışıyorum, düşüncelerimi iletmeye çalışıyorum. Buradan da paylaşıyorum. O yönden de sizin destekleriniz sayesinde böyle kanallar geliyor ve onlara da bir şey anlatıyoruz. Ve insanların tasarrufuna belki etki etmeye çalışıyoruz. Hepinize o yüzden de tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Euro'ya baktığımız zaman 34.84 fiyatından işlem gördüğünü Euro'nun görebiliyoruz. Burada 35'li rakamların artık üzerine çıkabileceğimiz, kademeli bir şekilde 35.200'leri görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Paritede ciddi bir gevşeme var. 1.06 seviyesine kadar geldiğimizi görmekteyiz. Burada 1.08'ler zorlanıyor. 1.12'leri görebileceğimizi düşünüyorduk.
Fakat orta ve uzun vadede bunu görebileceğimizi, kısa vadede doların fazla değerleneceğini özellikle altını çizerek iletmeye çalışıyordum ki dolar şu ana kadar eurodan daha fazla değerlendiğini görebiliyoruz ki dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi 106.10 seviyesine kadar ulaştığını, ciddi bir seviye 106.10'a kadar, 106.200'lere kadar çıkmıştı hatta geldiğini görmekteyiz. Bu dolar endeksi bu kadar yüksekken euro, sterlin gibi varlıkların çok fazla değerlenmesini tabii ki bekleyemeyiz. Düşük bir değerde olmasını bekliyoruz ki şu an 34.84 euro dolara göre daha düşük. Burada tabii ki paritede birileri geçtiğimiz senelerde görmüştük. Hatta 1.0, 0.99, 0.98'i bile gördük. Fakat o seviyelerin artık mümkün olmayacağını düşünüyorum. Orta ve uzun vadede benim paritede beklentim 1.12 seviyeler diyebilirim. Sterlin TL 40.700, 40.70 fiyatından işlem gördüğünü söyleyebiliriz. 41'lerin altına inmiş. En düşük seviyesi son 2 ayda 40.20. Öyle düşünün arkadaşlar. O yüzden sterlin TL'de 40.200'lere kadar gevşeme olmayacağını, orada bir 41'lerin üzerine çıkış 41.200 gibi fiyatlamalar olacaktır düşünüyorum. Parite anlamında baktığımız zaman tabii ki düşük seyrediyor. Şu an için sterlin paritesine de bakalım. 1.2350 euro kadar değil en azından. Burada 1.22'leri daha iyi görmüştük çünkü. Euro kadar olmasa da sterlin paritesinde düşük ilerlediğini söyleyebiliriz. Ons altına bakalım. Ons altın uçtu, kaçtı, devrildi. Bir sürü şeyler söyleniyor. Değişik değişik yükseldi. Yani rekor seviyeler uçtu. Yani ons altın için zaten bundan 2 sene önce siz bu rakamları telaffuz etmiyorsanız, 2 sene önce artık bu rakamlar 2400 rakamlar telaffuz edilmiyorsa bu şaşılacak bir durum bakıldığı zaman. Yani buradaki şaşacağınız tek nokta aslında FED faiz indirimlerini ons altının biz nasıl ki bekliyoruz ki ons altın yatırımcısı da bunu öngörüp de önden bir fiyatlama yapıyor olabileceğini kimse düşünemiyor mu? Ben buna şaşırıyorum. Çünkü ons altın evet jeopolitik krizler, kaoslar, ortamlardan, riskten, her şeyden beslenir ons altın. Tamam, buna hiçbir şekilde bir şey söyleyemeyiz. Fakat ons altının savaş ortamını tamamen fiyatlaması söz konusu değildir. Çünkü savaş dediğimiz ortam, savaş böyle olmaz. Savaş işin açıkçası tarihi bilenler bilir. Yani İran bir şey söylüyor, İran bir şey attı diyor, o bir şey karşıladı diyor. Savaş olmasın zaten. Savaşla alakalı hiçbir şey istemiyoruz. Savaşla alakalı söylem de olmasın. Ama savaş söylemiyle alakalı ons altının yükseldiğini, ons altının evet jeopolitik krizlerden beslendiğini, bir miktar yükselebildiğini söyleyebiliriz. Fakat bunun tamamen jeopolitik krizlere bağlayıp da yükselebilmesini söyleyemeyiz. Bunun altını özellikle çizelim. Ons altında zaten bir gevşeme bekliyorduk. Bunu 2350'lerdeyken, 2360'lardayken 2280'ler olarak söylemiştim. Sonrasında Veri geldi, enflasyon verisi geçtiğimiz hafta ve veri sonrasında 2330'lara kadar, 2335'lere kadar zaten gevşeme olmuştu. Ve ben daha fazla gevşeme olabileceğini düşünüyordum ons altın tarafında. Tekrardan savaş ortamı, kaos ortamı, kriz ortamı oluşturularak, yaratılma kelimesini hiç sevmiyorum kullanmayı. Oluşturularak da çok uygun olmuyor ama ne yazık ki onu söylüyorum. Oluşturularak arkadaşlar 2400 seviyeler, hatta 2430'a iğne atmış bir ons altın gördük. Burada ons altın bu fiyatlardan kalacak söylemleri duymaya başladık. İşte ons altın 2430 oldu. 2600'lere yol alacak, gidecek. Yani bir fiyat Bitcoin gibi ilerleyemez. Bitcoin astronomik bir şekilde artı 10 artı 20, eksi 10 eksi 20 yapabilir. Ama ons altında böyle dolar bazlı inişler çıkışlar, sert hareketler görmemiz tarihte neredeyse olmamıştır diyebilirim. Yani çok nadirdir. Bakıldığı zaman bir haftalık süreçte çünkü bunları yaşıyoruz. Ve ortada bir şey yok işin açıkçası. Ve genel itibariyle bu kadar konunun üzerinde durmamın sebebi ons altında bir gevşeme bekliyor. Ben ons altında bir gevşeme bekliyorum. 2280'lere kadar geri çekilme olasılıklar dahilinde. Evet, orta ve uzun vadede hedeflerimiz zaten 2400'den 2600 aralığı. Fakat bunu bir şekilde 2400'lere getirttirip orada malı bekletmek yerine bir miktar kar satışı geri çekerler. Burada elinden geldiğince insanlardan tekrardan malı toplamaya çalışırlar ve tekrardan bu sefer malı yukarı doğru yükseltirler. Yani burada ons altın için düşüncem 2280 geri çekilme ihtimali, fakat orta ve uzun vadede 2400-2600 baremine oturabilecek bir ons altın. Bunu ne zaman görebiliriz? FED faiz indirimleri net bir şekilde söylemler dahilinde kalırsa. Şu an itibariyle bu hafta gelecek olan veriler var. Bu hafta gelecek veriler öncesinde kişisel tüketim giderleri verisi tabii ki var, bekliyoruz. İşsizlik haklarından yararlanma verisi. Bu iki veri önemli olacak fakat dün özellikle geçtiğimiz haftaki veriden sonra Haziran ayındaki faiz indirimini piyasa beklemez hale geldi. Temmuz ayında bir faiz indirimi bekler hale geldi. Bu anlamda ons altında geri çekilme yaşamasını beklerken zaten Amerikan yıllıklar da artıyor. Ons altında inanılmaz derecede yükseliş gördük. Yukarı yönlü ivme gördük. Bu yüzden ons altındaki geri çekilme 2280'lere kadar bana kalırsa olabilecek gibi duruyor. Evet, orta ve uzun vade kar satışı yapmak anlamında mantıklı olmaz. Ama elde tutmak anlamında mantıklı olabilir düşüncesindeyim. Buralardan satış yapmam. Fakat elimde bekletirim. Dolara dönmek, dolardan altına dönmek, yani ons işi yapabilmek bu işçiliklerle çok zor. Yapmak hiç mantıklı değil. Alsat yapmak hiç mantıklı değil. O yüzden ben yapmıyorum. Bu işçiliklerle de yapılmasını önermiyorum. Ons altın tarafındaki beklentilerim bunlar. O yüzden bir geri çekilme olduktan sonra onsta bir alış yapılırsa daha mantıklı olacağı düşüncesindeyim. Şu an illaki ben alacağım buralardan. Zaten 2430'lardan yazanlar çoktu, 2400'lerden. 30'larda çok takılmadı ama 2400'lerde takıldı ons. Yazanlar çoktu. Onlara da mesaj olarak Instagram'dan ve Facebook üzerinden dönüş yapmaya çalıştım. Ben düşünmüyorum diye, yani bu fiyatlarda kalıcı olacağını şu an için kısa vadede düşünmüyorum. Orta ve uzun vadede düşünüyorum diye. Ve geri çekilişleri şu an 2348'lere kadar gördük.
Gram altına bakalım. Gram altın 2620'lerden 2573'lere geldi. Gram altın tarafında da zaten özellikle dolar TL'nin desteğini esirgemesinden dolayı gram altın TL tarafında ons altın destekli ilerliyorduk. Ons altında bir geri çekilme olabilmesi dolayısıyla gram altın TL'de de bir miktar geri çekilmenin dolar TL'den destek gelmezse yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Kademeli alışın, kademeli satışın burada ortaya önemi çıkıyor. Bu yüzden kademeli alışlar gram altın tarafından gerçekleştirilebilir. Yani 5 birim varsa 2 birimden yatırım yaparsın, 3 birimden beklersin. Gram altın TL bazında daha önce ne diyorduk? TL bazında her yerden alınabilir diyorduk. Şu an dolar TL desteği olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Evet, dolar TL'deki artış bekliyoruz. O yüzden de kademeli alışın altını çizerek söyleyebiliriz. Gram TL tarafındaki hedeflerimiz belli. Haziran 2700 rakamlar. Haziran'dan sonra Ağustos kademeli olarak Eylül 3000 rakamlar ve daha sonrasında sene sonuna kadarki süreçte 4000-4500 TL aralığına oturabilecek bir gram altın TL beklentisi içerisindeyim. Çeyrek altın 4150 alış bugün için, 4308 satış. Yarım altın 8290, 8640, tam altın 16640, 17067, atel arası 16970, 17350 şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Gelelim gümüşün onsuna. 29,5 lira kadar çıkmış bir gümüşün onsu vardı. Güzel bir hareketlenme oldu. Daha geçtiğimiz haftaya kadar, yani ondan önceki hafta, bayram öncesindeki haftaya kadar gümüşte bir atak beklediğimin altını çizerek söylemeye ve videolara ilave etmeye çalıştım. Ve gümüşte beklediğimiz atağı gördük. Ons tarafında da zaten altın ons tarafında da görmüştük. Altın onsuyla gümüşün onsu kardeş bir şekilde özellikle beraber hareket ediyorlar. Gümüşün onsu da güzel bir hareketlilik gördük. Ve aynı zamanda gümüşün TL'si 30 liraları geçtiğini gördük. Burada gümüşün ana hedefi ilk etapta 33,5-34'lü rakamlar bunu zorlayacaktır benim düşüncemde. Daha sonrasında TL bazında da 50'li rakamları bize gösterecektir. Sene sonu beklentim gümüşün onsu için tarihi rekoru olan 48'i geçebileceği. Bu nedenle sepetimde 4'te 1 oranında, yani 4 altın alıyorsam bir birimde gümüş alarak yoluma devam ediyorum. Gümüş sepetlerimde bulunduruyorum. Değerli maden sepetimin ana özellikle yatırımda bulunduklarım altın tarafında %40-45 civarı, hatta %15-20 civarı gümüş. Aynı zamanda platin, paladyum ve kobalt tarafında paysal olarak yaklaşık birbirine yakın yatırım gerçekleştiriyorum. Bu şekilde değerli maden sepetimi elimde bulunduruyorum. Düştükleri noktalardan toplayarak. 14 ayar alış 1370, satış 1800. Aradaki fark 500 TL. Siz düşünün aradaki makas işçilik farkını. O yüzden 14 ayar, 22 ayar, ziynet grupları gibi ürünlerden alış satış yapmak şu an çok tehlikeli. 22 ayar alış 2322, satış 2462. 22 ayarda da işçilik olduğunu söyleyelim. Hani ajda bilezik, ıvır zıvır bileziklerde işçilik yok vesaire falan yok değil. Öyle bir şey yok. Bilezik yani altın. Ben size çektiğim videolar var, kısa videolar. Kesme altın, hurda altın, ham altın dediğim altınlar. İşte onda işçilik bile 3 lira 5 lira arada makas farkı var. Diğerlerinde görüyorsunuz işte birinde 500 lira, birinde 150 lira fark var. Bu fark varken işçilik yok, mümkün değil diyemezsin. Alış satış arasında ne kadar az fark var, o kadar az işçilik var aslında bakıldığı zaman. Yani o yüzden 14 ayar 22 ayar yasak.
Bana kalırsa benim düşüncemde alınabilirse 24 ayar 995 has çekme kesme altın hurda altın çıkma gram tercih edilebilir. Nacizane fikirlerim bunlar, özellikle bu taraf için. Bunun yanı sıra gelelim borsamıza, borsamız kıymetlimize. Borsamız kıymetlimiz yarım puanlık bir eksiyle açtı. Gün içerisinde düzeltmesini yaptı. Nötrledi kendini. Tekrardan son artık saatlere girerken satış yaptı ve 9680'lerden kapattığını, 9800'ün altında olsak da bence pozitif bir zamandayız. Artık yani savaşı olumsuz fiyatlayacak. Savaşla alakalı çok düşüş olacak beklentisi içerisinde olanları ters köşe yapmış bir borsa görmekteyiz. Biz ne diyorduk zaten? Dünden önceki videomda iletmiştim ben. Yarım puana yakın bir eksiyle açabileceğini, daha fazla bir eksinin beklenmediğim düşüncesindeydim. Ve benim beklediğim gibi işin açıkçası borsa yarım puanlık bir eksiyle açtı ve daha sonrasında eksi 1.30'a yakın bir kapanışla BIST 100 kapanışını sağladı. Borsada kıymetli şirketler var. Borsadaki kıymetli şirketlerde düşüş kovalayarak özellikle düzgün fiyatlardan beklediğimiz ucuz uygun fiyatlardan cazip hisseler videom oluyor. Oralardaki fiyatları takip ederek yatırımlarımızı, sepetlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Biz %4 sandalye bir masa olmayan çok fazla şirket var. Şöyle göze bakalım en azından bugün neler düşmüş. Coca-Cola yabancı yatırımcının çok tercih ettiği bir hisse. Perakende sektörünün krallarından 656 lira. Ben yatırım yapmıyorum ama tercih edilebilir. Enerji sektörü Alfa Solar yüzlü rakamlarda 90'lı rakamlara kadar düşmüştü. Eksi 4 şeklinde. Endeks bazlı en azından düşük olduğunu söyleyebiliriz. Perakende sektörünün yine güzellerinden Migros 432 TL eksi 3.89 şeklinde devam ediyor. TAV Havalimanları endeks bazında ucuz kalmış. Eksi 3.84, eksi 4'e yakın. Hektaş 15.59'lara tekrar düşmüş. Hektaş yatırımcısı tekrar isyandadır. Arçelik 161 lira. Eksi 4'ten devam ediyor. Çimsa Çimento 31.12, Türk Hava Yolları tekrar 300'ün altına düşmüş. 298.5 eksi 3.5 şeklinde devam ediyor. Vestel Elektronik 86.20 eksi 3.5. Ülker Gıda 111. Yine Ülker Gıda'da tercih edilebilir. Türk Traktör 894 eksi 3. Şişecam eksi 3 47.66. Özellikle endeks bazlı ucuz kalanları size söylemeye çalışıyorum. Astor 98.5 eksi 3 şeklinde, Tüpraş 183 eksi 3 şeklinde, Turkcell 73.28 eksi 3 şeklinde, Smart Güneş 60'ın altına tekrar gerilemiş 58 lira 80 kuruş eksi 2.73 şeklinde fiyatlanıyor diyebilirim. Genel itibariyle durum bu. Enerji tarafında da bir kayıp var. Burada düştüğü noktalardan özellikle ortalamaları yapmanız amaçlı elinize rakam geçtiği takdirde, TL geçtiği takdirde veyahut da altınla alakalı ben yatırımı bir miktar kestim, bir kar realizasyonu sağlayıp borsa tarafına geçiş yaparım derseniz böyle ufak ufak yatırımlar, sepetler gerçekleştirilebilir. Borsa tarafındaki düşüncelerim de bunlar. Borsa kıymetlimiz olmaya devam edecek. Borsadaki hedeflerimiz, ana hedeflerimiz belli. 10.200 kademeli 10.400 ve 12.400'lere gelebilecek bir borsa. Özellikle dolar bazlı beklediğimiz bir hedef var. Onu şu an söylemiyoruz.
Görmemiz gereken noktalar var. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin kripto tarafında korku endeksinin yükselmesiyle beraber Bitcoin tarafında ciddi bir gevşeme oldu. Bitcoin 62 bin dolarlara kadar gevşemişti. Tekrar düzeltmesini yaptı. 65 bin 66 bin dolarlara kadar tekrardan gelmiş olan bir Bitcoin gördük. Şu an 64.400 civarlarından fiyatlanıyor. Altcoin'lerde de fazlasıyla düşüş var. Burada sepetlerimize zaten sahip çıkmamız gereken bir dönemdeyiz. Çünkü savaş söylemleri oldu. Korku endeksi yükseldi. Bitcoin'de bir satış geldi ve bu satışın gelmesiyle beraber güvensiz piyasalar olduğu için Bitcoin ve kripto piyasası, o yüzden orada alım fırsatı verdi aslında diyebilirim bize. Çünkü sepetlerimizi bizim tutmamız gereken tarihler belli. 2024 Nisan dedik. Bu tarih tamam, okey. 2025 Ocak'a kadar da tutmayı planlıyoruz. Düşüncelerimiz bunlar. O yüzden kripto tarafında da fırsatlar geldiği zaman değerlendirme noktasında olmamız gerekiyor. Bitcoin özellikle şu an için 64 bin dolar civarına geldiğini söyleyebiliriz. 60 özellikle daha fazla bir gerilim ortamı olursa 59.500'lere kadar geri çekilme olabilir. Ama daha dibi şu an için gözükmüyor söyleyebileceğim. Genel durum böyle. Orada da belli hedeflerimiz var. Bekliyor olacağız. Genel durum böyle. Bu haftaki özellikle ekonomik verileri bekliyor olacağız. Yarın da detaylı değerlendirmem olacak. Bu video uzun kaldı birazcık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince kısa bir şekilde size özet halinde iletmeye çalışıyorum. Ama ister istemez piyasalar işin içinde olunca ve diğer özellikle etkenler de devreye girince uzuyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden yine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Oradan elimden geldiğince en hızlı şekilde size dönüş yapmaya çalışırım. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah arkadaşlar.